BALKANLARDAN GÖÇ EDENLER TÜRK MÜDÜR? Karamanoğlu Beyliği Yörük Türkleridir. Moğollar 1222 yılında Orta Asya'da Özbekistan ve Türkmenistan'ı işgal etmişti. Anadolu'da ise o zaman Büyük Selçuklu Devleti bulunuyordu. Oğuzların Avşar boyuna ait olan Karamanoğlu Beyliği 1228 yılında Moğol baskısından dolayı Anadolu'ya göç etmişler. Karamanoğlu Beyi Hacı Bektaş Veli'nin müritlerindendir. Nuri Sufi'dir. Anadolu'ya ulaşınca Büyük Selçuklu Bey'i Alaaddin Keykubat Karamanoğlu Beyliği'ni Karaman ilinin Toros Dağları'nın içinde bulunan Ermenek ilçesine yerleştirmiş. 1242 yılında Vahşi Moğollar Anadolu'ya ulaşmış ve Büyük Selçuklu Devleti'ni savaşta yenip zayıf hale getirmiş. Selçuklu Devleti zayıflayınca Anadolu'daki Türkler 10 beylik haline dönüşmüş. Bu beylikler Karamanoğlu Beyliği, Kadir Burhanettin Beyliği, Eşrefoğulları Beyliği, Aydınoğulları Beyliği, İnançoğulları Beyliği, Alaiye Beyliği, Taceddinoğulları Beyliği, Çobanoğulları Beyliği, Dulkadiroğlu Beyliği, Ramazanoğulları Beyliği'dir. Osmanlı Beyliği 1289-1300 yıllarında Eskişehir Söğüt'te kurulmuştur. Selçuklu Devleti 1300 yılında çöktü. Osmanlılar batıda Bizans toprağı olan Bilecik, Bursa'yı alarak batıda ilerlemeye devam etti. Daha sonra geriye dönerek Anadolu'daki Karamanoğlu Beyliği dışındaki beylikleri teker teker savaşarak topraklarına kattı. Anadolu'da en kuvvetli beylik olarak Karamanoğlu Beyliği'ni topraklarına katmak için aralıklı olarak 100 yıl savaşmıştır. 1277 yılında Karamanoğlu Beyliği Moğollar ve Selçuklular savaş yaparak onları yenmiştir. Karamanoğlu Beyliği Konya'yı alarak Türkçenin Anadolu'ya yerleşmesine neden olmuştur. Çünkü o yıllarda Anadolu'da Farsça, Arapça gibi diller de konuşuluyordu. Karamanoğlu Beyi Mehmet Bey Konya'yı aldıktan sonra Anadolu'da Türkçeden başka dil konuşulmayacak diye emir yayınlamıştır. Osmanlılar 1374 yılında Balkanlara ulaşmış ve Fatih Sultan Mehmet'in 1453 yılında İstanbul'u almasıyla çok güçlenmiştir. Fatih Sultan Mehmet Anadolu'da bulunan Karamanoğlu Beyliği ile 1466 yılında savaşarak yenmiştir. Fatih Sultan Mehmet oğlu Cem Sultan'ı Karaman'a yollayarak 1466-1486 Karamanoğlu Beyliği'nin başına geçmiştir. 20 yıl içerisinde Karamanoğlu Beyliği'ni tamamen bitirmek için Karamanoğlu Beyliği halkını Balkanlara göç ettirmişler ve yerleştirmişlerdir. Bugünkü Makedonya, Bulgaristan ve Yunanistan böylelikle Balkanlar Türk yurdu olmuştur. Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk Karamanoğlu Yörük Türklerindendir. Dedesi Hafız Ahmet Efendi Karamanoğlu Beyliği'nden Yunanistan'ın Manastır vilayeti Kocacık nihayesine yerleşen Yörük Türklerindendir. Annesi ise Aydınoğulları Yörük Türklerindendir. 1878 yılında Osmanlı İmparatorluğu Ruslarla savaş yapmış. Plevne Savaşı'nın komutanı Gazi Osman Paşa bu savaşta galip durumdayken İstanbul'da sarayda ihtilal yapılmış ve Padişah Abdülaziz tahttan indirilmiştir.
Bu kargaşadan dolayı Gazi Osman Paşa'ya yiyecek ve cephane yeterince ulaşamamıştır ve Gazi Osman Paşa yenilmiştir. Ruslar Bulgar milisleriyle birlikte İstanbul Yeşilköy'e kadar ulaşmıştır. Rus ordusunun önünde 1 milyon 200 bin Türk İstanbul'a ulaşmak için göç etmiştir. Göç eden 400 bin Türk yollarda soğuktan ve açlıktan ölmüştür. Berlin Antlaşması'yla Ruslar geri çekilmiş ve Bulgaristan'ın yarısına muhtariyet verilmiştir. Dışişleri Osmanlı tarafından, içişleri ise Bulgarlar tarafından yürütülecektir. 1902'ye kadar göç ve Türk direnişi devam etti. 1912-1914 Balkan Savaşları'nda Osmanlı İmparatorluğu Balkanları tamamen kaybetmiştir. Balkanlarda milyonlarca Türk kalmıştır. Cumhuriyet döneminde 1926 yılında mübadele olmuş ve Yunanistan ve Balkanlardan Türk halkıyla gayrimüslimler değiştirilmiş, daha sonraki yıllarda da devam etmiştir. 1938, 1950, 1968, 1979, 1989 yılları arasında 1 milyon Türk Anadolu'ya gelmiştir. Halen milyonlarca Türk Balkanlarda yaşamaktadır. Balkan Türklerinin kökeni Karamanoğlu Beyliği'nin Yörük Türkleridir.